Rund um die Zeit. Zamana dair. Die Zeit. Zaman. Die Uhrzeit. Saat, saat bilgisi. Die Sekunde, die Sekunden. Saniye, saniyeler. Die Minute, die Minuten. Dakika, dakikalar. Die Stunde, die Stunden. Saat, saatler. Das Datum, tarih. Der Tag, gün. Die Tage, günler. Die Tageszeit, die Tageszeiten. Günün vakitleri. Evet, günün vakitlerini hatırlayalım. Der Morgen, sabah. Der Mittag, öğlen. Der Abend, akşam. Die Nacht, gece. Die Woche, die Wochen. Hafta, haftalar. Haftanın günleri nelerdi? Pazartesinden başlayalım. Montag, Dienstag, Mittwoch, Donnerstag, Freitag, Samstag und Sonntag. Der Monat, die Monate, ay ve aylar. Das Jahr, die Jahre, yıl ve yıllar. Die Jahreszeit, die Jahreszeiten, mevsim, mevsimler. Mevsimler nelerdi? Der Frühling, ilkbahar. Der Sommer, yaz. Der Herbst, sonbahar. Der Winter, kış. Bunlar bizim kelimelerimizdi. Şimdi sizinle cümle kuralım. Başlayalım. Es ist acht Uhr. Saat sekiz. Yani burada saat bilgisi başrolde. Ve haftanın günü Heute ist Montag. Bugün günlerden pazartesi günü. Es ist August. Ağustos ayı. Ağustos ayındayız gibi. Peki biz bu vakitlerde bir şey yaptığımızı ifade ederken nasıl kullanırız? Ich schwimme acht Uhr. Schwimmen yüzmek demek. Ich komme Montag. Kommen gelmek demek.
Ich habe August Geburtstag. Burada Geburtstag doğum günü demek. Bu cümlelerin hepsi maalesef yanlış. Bu cümleleri bu şekilde kullanamayız. Çünkü biz burada bir şeyi unuttuk. Burada bir faaliyeti o zamanda yaptığımızı anlatıyoruz. Ich schwimme acht Uhr derken saat sekizde yüzdüğümüzü söylüyoruz. Ich komme Montag derkense pazartesi gününde geleceğimizi söylüyoruz. Ich habe August Geburtstag derken Ağustos ayında benim doğum günüm. Yani biz o zamanlarda bir faaliyet yaptığımızı söylüyoruz. O yüzden bu şekilde cümleyi kuramayız. Bunun için temporale Präpositionen yani zamanla ilgili edatlara ihtiyacımız var. Bunlar nelerdir? Um, am, im. Bu edatlar olmadan bir işi o vakitte yaptığımızı söyleyemeyiz. Öyleyse saatlerde nasıl cümle kuracağımıza bir bakalım. Yani biz belirli bir saatte bir şey yaptığımızı anlatırken um edatını kullanmamız lazım. Mesela ich gehe acht Uhr zur Schule derken ich gehe um acht Uhr zur Schule, saat sekizde gittiğimi, okula gittiğimi anlatmış olurum. Ben saat sekizde okula giderim. Ich gehe um acht Uhr zur Schule. Die Kinder kommen zehn Uhr yerine Die Kinder kommen um zehn Uhr. Çocuklar saat onda geliyorlar demiş olurum. Burada saat bilgisinin önüne um edatını koymayı unutmayın. Diğer konumuz gün, günün vakitlerinde neyi kullanmamız lazım? Yani haftanın günleri ya da vakitleri olabilir. Ne gibi? Mesela Montag, Dienstag ya da Morgen, Abend gibi kelimelerle cümle kuruyor isek, yani biz belirli bir tarihten bahsediyor isek ve çok genel, yaygın bir tarih değil, belli olan, yani pazartesi günü mü, akşam mı, sabah mı, zamanı belliyse ya da hatta tarih belliyse mesela beş Ağustos, on Mayıs gibi, o zaman an dem kullanmamız lazım. Biz burada baş ve son harfi alalım, bunu kısaltalım. Am kelimesi ortaya çıkar. Yani biz bundan sonra kısa halini kullanmamız daha kullanışlı olur. Öyleyse örnek verelim. Ich habe vierten April Geburtstag derken doğrusu Ich habe am vierten April Geburtstag. dört Nisan'da doğum günüm var demiş olurum. Diğer bir cümle Sie schwimmt Montag yerine Sie schwimmt am Montag. O pazartesi gününde yüzüyor demiş olurum. Diğer bir örnek Mein Vater trinkt morgen Kaffee. Nasıl kullanmam lazım? Zamanın önüne am kullanmam lazım. Mein Vater trinkt am Morgen Kaffee. Benim babam sabahleyin, sabah vaktinde kahve içer. Burada bir tane uyarı yapmamız lazım. Fark ettiyseniz günün vakitlerinde sadece gecenin artikeli farklıydı. Burada die artikeli vardı. Diğerlerin hepsinin artikeli der olduğu için burada an dem ya da am kullanmak yerine in der kullanmam lazım. Bunu da unutmayın. Örnek cümle verelim hemen. Er geht nachts schla- nachts schlafen yerine er geht am değil, er geht in der Nacht schlafen dememiz lazım. Bu sadece geceye mahsus istisnai bir durum. Devam edelim. Monate, Jahre und Jahreszeiten, yani aylar, yıllar ve mevsimlerden bahsederken, yani daha geniş bir zaman aralığından bahseder isek o zaman im edatını kullanmamız lazım. Nasıl kullanacağız? Ich habe August Geburtstag. Buradaki kelime, anahtar kelime August. Onun önüne im koyduğum zaman cümle doğru olur. Ich habe im August Geburtstag. Ağustos ayında doğum günüm var. Meine Tante kommt Winter. Buradaki anahtar kelime Winter. Geniş bir zaman, bütün kış, yani ne zaman olduğu belli değil. Bir tarih gibi, gün gibi değil. Geniş bir zaman. O yüzden onun önüne im koyarım. Meine Tante kommt im Winter. Teyzem kışın gelir. Unutmayın, Zeit ist Geld, vakit nakittir. O yüzden bol bol Almanca çalışın, zamanınızı boşa geçirmeyin. Sizin için videonun altına P D F dosyası ekledim. Konu anlatım dosyası, mutlaka onu indirin. Ve yine oyun linkleri üzerinden alıştırma yaparsanız konuyu çok güzel öğrenmiş olursunuz. Bir sonraki derste görüşmek üzere, hoşça kalın.